Ben e, Söke Ziraat Odası Başkanı Mustafa Tanyeri. Aynı zamanda e, üreticiyim. Sanayicimizden bizim yerli pamuğa e, talep etmelerini istiyoruz. İstiyoruz. E, hele bu hasat döneminde daha fazla talep etmelerini istiyoruz. Biz onlardan da destek istiyoruz. E, değilse biz pamuk üretmeyeceğiz. Çünkü üç yıldır, dört yıldır zararına e, pamuk üretiyoruz. Pamuk çiftçisi şu an yani zor, çok zor durumda. E, Söke Ovası dört yüz bin dönüm sulanabilir alanımız var. Bunun her yıl üç yüz elli üç yüz altmış bin dönüm pamuk ekiyorduk biz. Ama bu sene iki yüz kırk bin dönüme düştü. Eğer bu şartlarda böyle devam ederse biz önümüzdeki yıl yüz bin dönümün altına ve pamuk ekmeyeceğiz biz. Yani e, dışarıdan gelen pamuk, e, ithal pamuk e, alınıyor ama yani bizim e, yerli pamuğuna e, talep etmelerini ve hasat döneminde de yerli pamuğa e, talep edilirse fiyatlar daha iyi olur. Çünkü üreticimiz hasat dönemindeki fiyat üreticimizi ilgilendiriyor. E, yılbaşından sonra pamuk bittikten sonra pamuk, yani şu an yirmi sekiz yirmi dokuz olan pamuk elli sekiz altmış lira olsa ne olacak? Yani e, üreticinin elinde kalmıyor. Burada da e, bir eksiklik var. Bize hasat dönemindeki fiyat önemli. Burada hem bakanlığımızın hem de e, sanayicilerimizin e, bizim yerli pamuğa bize destek etmelerini istiyoruz. Yani e, ithal pamuğa belli bir kota bir e, yap, şey yaptırılması lazım ki yani yerli pamuk e, tavsiye edilsin. Yerli pamuk o zaman biz üretmeye devam ederiz, para kazanırız. Değilsek e, kazanamazsak üretmeyeceğiz. Sene başladı. İnşallah e, bunların tedbirleri alınır. Alacağız diyor bakanlığımız. İnşallah öyle olur. Biz üretmeye devam etmek istiyoruz. Biz üreteceğiz. Ama e, para kazanmamız lazım. Para kazanamazsak üretemeyiz.
Her şeyin taktiği var bakıyorum ya.
Nasıl yakaladın başkanım?
İsmail Tanyeri ismim. E, pamuk işlerine uğraşıyorum. Ya bu pamuk işi biraz arz talep meselesi. Ülkede iplik fabrikalarının şeylerin yani şeye giriyor artık o ticarete giriyor. Talep olmayınca pamuk para yapmıyor yani. Pamuk talep olunca para yapan bir ürün.
Anladığımız kadarıyla pamuğa talep kalmadı artık. Biz de artık vazgeçmek üzereyiz. Yani önümüzdeki yıllarda biraz daha vazgeçeceğiz yani. Azalacak yani pamuk ekimi. Böyle giderse. Vazgeçmek istemiyoruz ama işte coğrafi şeyi var pamuğun ama işte para yapmayınca da maalesef yani bir coğrafi işareti de bir işe yaramıyor yani.
Türkiye'nin en önemli pamuk üretim merkezlerinden biri olan Aydın'ın Söke Ovası'nda beyaz altın olarak bilinen pamukta hasat devam ediyor. Ancak üreticiler yerli pamuğun desteklenmesi ve teşviklerin arttırılması gerektiğini vurguluyor. Türkiye'nin en önemli pamuk üretim merkezlerinden biri olan Aydın'ın Söke Ovası'nda beyaz altın olarak bilinen pamukta hasat devam ediyor. Ancak üreticiler yerli pamuğun desteklenmesi ve teşviklerin arttırılması gerektiğini vurguluyor.